Kubilay Bey, çok teşekkür ederiz, bizi ağırladınız. Bugün burada sizinle Ağustos ayının pazarını değerlendirmek istiyoruz. Şimdi Ağustos ayına baktığımız zaman ilk 8 ayda toplam pazarın %8,5 düştüğünü, otomobilde 9,4, ticarette de 5,2'lik bir düşüş olduğunu görüyoruz geçen yılın ilk 8 ayına göre. Ancak daha detaylı baktığımızda da ilk 4 ay genelde pazar bir yılın önceki aylarına göre aydan aya baktığımızda düşüktü. Mayıs'tan sonra 2021'e göre aylık pazar hep yüksek seyretti. Ağustos ayına gelinceye kadar. Ağustos ayında pazar birdenbire aylık olarak geçen yıla göre düştü. Son 10 yılın Ağustos ortalamasına göre de düştü. Bu düşüşü siz nasıl açıklarsınız?
Evet.
Pazar size göre nasıl gelişti Ağustos ayında?
Efendim öncelikle hoş geldiniz. Nebi Bey, sizi tekrar görmek benim için de mutluluktu.
Teşekkür ederiz.
Oyder vesilesiyle gelmiş olmanıza rağmen çok mutlu oldum. Seyreden arkadaşlarımıza, saygıdeğer meslektaşlarımıza, bu mesleğin kahrını çeken diyelim arkadaşlarımıza, belirsiz dönemlerde bu işi yürütebilmenin büyük başarı olduğunu hepimiz biliyoruz. Hepsine de selam, saygı ve sevgilerimi gönderiyorum. Pandemiyle başlayan, klasik olacak belki ama pandemiyle başlayan bir dönem sonrasında üretimin birçok bildiğimiz etkenlerle azalmasıyla beraber talebi karşılayamaması biz otomotiv yetkili satıcıları için bir anlamda az araba sattık ama karlılıklarımızı en azından bu dönemlerde koruduk. Arz talep dengesi hala düzelmiş değil. Dolayısıyla bu arzın yükselmesi belki şu anda bilemiyorum tabii, bu konuda hiç kimse net bir şey söyleyemez ama sanıyorum 2023'ün de ortalarına kadar devam edecek.
Hı hı.
Belki 2023'ü de kapsayacak. Rusya Savaşı malum, o da üzerine eklenmiş oldu. Ukrayna'daki kabloyla ilgili, demet kablolarla ilgili de sorun baş göstermeye başladı. Umarım o savaş bir an önce biter. En azından bu konudan bir nebze üretici firmalar sıyrılmış olur. Dünyada zaten globalde bir hem ekonomik kriz hem bir de başımıza bela olan, bizde daha ağır yaşadığımız bir enflasyon sorunu da var.
Hı hı. Hı hı.
Bu enflasyonla beraber Avrupa Birliği ülkelerinde onlar da hiç yaşamadığı, tanışmadığı ya da uzun yıllardır görmediği bir enflasyonla karşı karşıyalar.
Bizler Türkiye olarak, Türkiye'deki iş adamları olarak buna alışkın olsak da Avrupalılar buna çok da alışık değiller.
Hı hı.
Bu da üretime, oradaki enflasyon da oradaki üretimden ki biz dışa bağımlıyız otomotiv sektöründe, fiyatlar anlamında çok fazlasıyla yansımaya başladı. Zaten devam eden bir yansıması vardı. Kurdaki hareketlilik, araç fiyatlarının yaklaşık bir yıl içerisinde %100'ün üzerinde artması, bu da tüketiciyi olumsuz etkiledi. Sorunuza gelecek olursam, bildiğiniz gibi Temmuz ayında, hatta Haziran'dan başlayan farların hem siyaset nezdinde hem hükümet nezdinde bizim sektörümüz üzerine yoğunlaşması bir ne oluyoruzu getirdi hepimize. Bununla ilgili bizim de Ankara'da görüşmelerimiz oldu sektör temsilcileriyle. İkincisi, talihsiz bir beyanat olan Sayın Kılıçdaroğlu'nun bir çıkışı vardı. Bu bir süre etkiledi. Haziran-Temmuz'da olan bu gerek hükümet tarafından gerek muhalefet tarafından yapılan sektöre ait bilgilendirmeler maalesef Ağustos ayına etki etti. Ağustos ayında genel itibariyle Temmuz-Ağustos tatil dönemi olduğu için bir nebze hep bir düşüş yaşardık ama bu defa biraz daha derin ve keskin oldu. Bu nedenle ayrıca bankalardaki krediye ulaşma zorluğu, hatta neredeyse bugün artık imkansızlığı diyeceğim. Bunlar da çok etkili oldu. Faiz oranlarının çok yüksek olması, ticari faize de krediye de ulaşamıyoruz. Tüketiciler de otomobil alırken çok zorlanıyorlar. Çünkü %4'lere varan bir faiz oranıyla karşı karşıya kalıyorlar. Düşünün ki 24 ay bir vadeyle bir araba almaya kalktığında neredeyse arabanın yarısının çok daha fazlası kadar bir bedel ödemek zorunda. Zaten emtia ürün pahalı. Üzerine bir de bu faiz eklendiğinde gerçekten zor. İkinci elde mesela bunu yaşıyoruz. 300-400 bin lira bandında arabalar yine bir şekilde satılıyor. Ancak daha pahalı olan, daha yüksek fiyatlı olan arabalarda ciddi bir durgunluk var. Bu da 2 aydan fazladır süre gelen bir durum. Hal böyle olunca Eylül ayını da etkiledi. Eylül ayının başından ki bugün ayın 16'sı beklediğimiz sonuçlara henüz ulaşmış değiliz.
Örneklersem temsilcisi bulunduğum bir markada bizim o ay satacağımız araçlar belirlendikten maksimum bir hafta sonra araba bitmiş olurdu. Stoğumuzu ya da gönderilecek arabaları daha gelmeden sırada satmış olurduk. Ama bu ay özeline baktığımızda bırakın sırayı, şimdi ay sonunda hedef tutturabilir miyiz endişesi yaşamaya başladık. Doğal sirkülasyon ve seleksiyon yerine gelmeye başladı doğrusunu isterseniz. Tüketicinin bazı bayi arkadaşlarımızla karşılaştığı ki maalesef diyorum ona, işte yüksek fiyatlı araba satmalar, aksesuara zorlanmalar, bunlar falan bitti. Yani hükümet 6 ay 6000 kilometre sınırını getirdi ama geç kalınmış bir karardı.
Hı hı.
Bunun çok çok daha önceden yapılmış olması lazımdı. Bir alıcı satıcılar vardı.
Hı hı.
Sıfır araç bayilerden satın alıp gerek şirketi adına gerek şahıs adına alıp satanlar vardı. Bunlar da piyasayı olumsuz etkiliyordu. Bir de enflasyonist ortamda araç fiyatlarının her ay arttığını gören vatandaş parasını değerlendirmek için de alıyordu.
Yatırım amaçlı.
Bu tekli araç alımlarıydı, yatırım amaçlıydı. Bu durgunlukla beraber bunlar da kendiliğinden yok oldu ki doğal sonuçtu bu.
Hı hı.
Bu nedenle Eylül ayının da çok iyi bir adetle kapanacağını düşünmüyorum. Doğrusunu isterseniz beklenti 60 bin ile 70 bin arasında olsa da o rakamlara ulaşabileceğini sektörün çok da bana inandırıcı gelmiyor doğrusunu isterseniz. Yine 55 bin bandında bir pazar göreceğiz gibi geliyor. Pazarda bazı distribütör firmaların beklentisi yılın 800 bin adetle sektörün kamyon hariç diyorum,
Evet.
kapanacağı konusunda görüşler var. Doğrusunu istersen bunda da şüphem var. Yani 700-750 bin bandında kapanacak bir pazar bekliyorum. 450 binler civarındayız 8. ay sonuyla.
Evet.
800 bin olması için 350 bin daha araç satılması lazım. Arzda zaten bir sıkıntı var. Krediye ulaşmada zaten bir sıkıntı var. Doğrusunu isterseniz 2-3 ay önceki talep de artık eskisi gibi değil. İştah tamamen kapanmasa bile bu konuda da piyasada bir durgunluk var.
Hı.
Bu durgunluk hem ikinci el piyasasında var hem sıfır satışta var.
Sıfır piyasasında var.
Evet. Dolayısıyla yılın Yine 700-750 binlerde kapanacağını düşünüyorum. Yılın başından itibaren şayet her şey normal olsaydı biz geçmişte 1 milyon adetleri gören bir pazara sahiptik.
Evet.
Yine o seviyelere giderdik diye düşünüyorum ama olumsuz koşullar gerek dış gerek ülkemizde yaşanan enflasyonist ortam, araç bulunurluğundaki sıkıntı, krediye ulaşma biraz önce dediğim gibi bunlar yine pazarı dediğim gibi 700-750 bandında kapatacağız gibi gözüküyor.
Kapatacak diyorsun.
Bu benim şahsi fikrim.
Evet.
Umarım çok daha yüksek kapanır.
Evet. Pazar kendi şartlarına, normal şartlarına dengelenerek geri dönüyor diyorsunuz aslında biraz da, değil mi? Yani pandemiden sonra çıkan o artışlar, farklılıklar, araç bulunamamak, sıra yazmaklar normal şartlarına dönüyor.
Evet. Yani şöyle mutlu bir ortam da yaşadık. Biz Türkiye'de en çok vergi üreten sektörlerin başında gelmemize rağmen türlü fedakarlıklarla araba satardık. Zordu araba satmak. %1 puan kazandığımızda fena değil, iyi dediğimiz bir ortamdan sonra hak ettiğimiz ya da distribütörlerin belirlediği liste fiyatları üzerinden normalinde araç satmaya başladık.
Hı hı.
Ancak şu mutlu ediyordu bizi, işte şu arabadan bulabilir misin diye hatırı sayılır insanların araması da manevi olarak ha bizim sektörümüzde de bu oluyormuşu getirmişti. Ama o harlı, alevli dönemi sanıyorum geride bıraktık ve doğal seleksiyona geri dönüyoruz Ağustos'la beraber.
Evet. Talebin arzı geçtiği. Evet. Kubilay Bey, sizin kiralama şirketiniz de var. Dolayısıyla o sektörde de varsınız.
Evet. Evet.
Kiralama nasıl gidiyor? Bir dönem kiralama için araç bulmada bir zorluklar yaşanıyordu.
Evet.
Hala o zorluklar var mı ya da kiralama sektörü nasıl gidiyor?
Yaklaşık 15-16 yıldır kiralama sektöründe günlük ya da kısa dönem dediğimiz işi de yapıyoruz. Burada bizim 4 tane şubemiz var günlük kiralamada.
Hı hı.
Araç bulmakta zorluk çekiyor muyuz? Evet, çekiyoruz. İstediğimiz adetlerde alamadığımız gibi ikinci bir konuda araç bulunurluğu az olduğu için geçmiş dönemlerde kiralama şirketlerine verilen iskontolar maalesef artık verilmiyor.
Hı hı.
Makas perakendeyle o kadar daraldı ki buradan herhangi bir avantaj elde etmek neredeyse imkansız hale geldi. Bu durum yeter ki araç bulayım da perakende fiyattan da olsa almak zorunda kaldı kiralama sektörü.
Bir dezavantajı da şu oldu. Artan fiyatlarla beraber kiralamanın da maliyeti arttı. Aylık kiralama ya da günlük kiralamanın. Bu da çok doğal. Arabayı 100 bin liraya aldığınızdaki kira bedeliyle 500 bin liraya aldığınızda kiralama bedeli tabii ki aynı olmayacak. Ama hala kiralamada gidecek bir yol ve mesafe olduğunu görüyoruz.
Hı hı.
Eylül ayının ortalarında olmamıza rağmen geçmiş dönemde olduğu gibi sezon bitti anlamında derin bir düşüş yaşamıyoruz. Doluluk oranlarımız hala %75-80'ler bantında.
Hı hı.
Bu da bizim bu yıl kiralamada geçen yıldan daha iyi bir dönem geçireceğimizi gösteriyor. Fakat bekleyen bir kiralama, daha doğrusu operasyonel kiralama yapan yüksek araç adetine sahip şirketlerde şöyle bir sorun baş göstermeye başladı. Onlar da krediye ulaşmada zorluk çekiyorlar. Aynı şekilde pazar bankalarda %35'lerle kredi bulabilme imkanı bile neredeyse imkansız. Bir başka dezavantaj ise ikinci eldeki durgunluk, yerine yerisini koymak için ikinci elini satmakta zorlanıyor.
Hı.
Yaşlı arabaları görmeye başladık. Yani eskiden bir yaşı bilemediğiniz 2 yaşında arabalar vardı.
Öyle mi?
Şimdi 3-4 yaşında arabalarla da karşılaşıyoruz. Bunlar da bakım, onarım, değer kaybetme gibi dezavantajlı şeyleri kiralama şirketlerine yaşatıyorlar. Fakat her şeye rağmen kiralama sektörünün daha da büyüyeceğini, bu gerek operasyonel kiralamada, gerek günlük kiralamada hala bir uzun yol olduğunu gösteriyor bize. O yolda büyümeye de gayret ediyoruz.
Evet. Pazarın biraz detayına baktığımızda epeydir zaten o gerçekle karşılaşıyorduk. SUV pazarı, yani kasa tipi olaraktan %40'ın üzerine çıkmış durumda.
Evet, evet, evet,
Klasik sedan ülkesiyiz biz biliyorsunuz.
evet.
Sedan %37'de, hatchback'te %21'ler civarında, biraz altında.
Aşağı yukarı, evet.
Bunu siz nasıl açık?
Hatchback seven bir ülke değiliz biz.
Evet, hiçbir zaman da tam olarak evet.
Weekend seven bir ülke de değiliz bizler.
Evet.
Sedan ülkesiydik. Fakat SUV grubunda son yıllarda, yani bu yeni de değil, son 7-8 yıldır artan bir trend var.
Evet.
Hatta ben çok net hatırlarım, Kia ilk getirdiğinde günlerce, aylarca sıra beklerdi insanlar. İlk gelenlerden de diyelim. Eli yüzü daha düzgün bir araçtı. Bugüne geldiğimizde ise yine fiyat artışlarıyla birlikte sedan otomobiller neredeyse SUV grubuna, daha doğrusu küçük SUV grubuna, cross dediğimiz SUV grubuna yaklaşınca insanlarda da o parayı ona vereceğime SUV gruptan bir araç satın alabilme imkanını getirdi ve tercih o yöne doğru evrildi. Bir başka yönü ise bu araçlardan, SUV grubundan tüm üreticiler getiriyor.
Hı hı.
Üstelik bunlar tek modelle de değil,
Neredeyse her segmentte, değil mi?
her segmentinde araç getiriyorlar. Böyle bir trend de yakalanmışken bunların hepsi de yüksek talep görüyor. Bence önümüzdeki dönemde bu fark daha da açılabilir. Sedanla biraz daha açabilir.
Hı hı.
Böyle de gideceğine eminim.
Hı hı.
Bir 3-4 yılımız daha var.
Evet, son olarak size şunu sorayım. Otomobilde yakıt tipi olaraktan da benzinliler zaten normal, hani %71'e yaklaşmış.
Evet.
Çünkü birçok modelin artık dizeli yok. Fakat dizel de %17'lere gibi gerilemiş. Hibrit de neredeyse 9.7, onu zorluyor.
Evet.
Yani onu geçecek gibi duruyor pazarda. Bunu nasıl açıklıyorsunuz?
Değişime hiçbirimiz karşı koyamıyoruz. Alışkanlıklarımız değişiyor.
Hı hı.
Benzinli araba 3 tane aldığımızda biz bunları nasıl satarız diye kara kara düşünürken bugün dizel araba satmak gerçekten artık zor.
Evet.
Bence birkaç nedeni var. Bunlardan birisi Avrupa'daki üretimin artık dizelden çıkıp benzinli ve hibrite, hatta ve hatta elektrikliye dönmesi.
Hı hı.
Buna da hazırlanıyoruz hepimiz. Tabiri caizse kar suyu kaçırılmış durumda hepimizin, gerek tüketicinin gerek biz yetkili satıcıların elektrikli konusunda.
Elektrikli konusunda değil mi? Evet.
Akaryakıt fiyatlarındaki farklı değişim de bunu etkiledi. Dizel her zaman ucuzdu benzinden. Bugün baktığımızda benzin çok daha pahalı.
Çok daha ucuz benzin.
Evet, benzin pardon çok daha ucuz dizel yakıta göre.
Evet.
Hal böyle olunca bu bir tercih nedeni oldu. Bir başka konu ise dizel satın almanın bir maliyeti vardı. Bu bugünkü ortamda baktığımızda 25 ile 35 bin lira arasında bir fark yaratıyordu.
Hı hı.
O farkı vermekten de kaçınıyor insanlar.
Hı.
Benzininin bir de konforu var. Yani bir motor gürültüsü yok, bakımı dizele göre daha ucuz. Bunların hepsini alt alta topladığımızda üreticinin de benzinli üretmesi nedeniyle Benzinliğe tüm dünyada olduğu gibi, daha doğrusu batıda olduğu gibi bizler de döndük ve bu daha da yükselecek. Belki bir süre sonra ticari araçlar hariç ya da büyük SUV'lar hariç dizel araç göremeyebiliriz.
Hı. Ona doğru gidiyor zaten.
Ona doğru gidiyor.
Tamam. Çok teşekkür ederiz Kubilay Bey.
Rica ederim. Ben sektör anlamında birkaç şey söylemek istiyorum.
Ağzınıza sağlık. Lütfen buyurun.
Biz yetkili satıcılar, uzun yıllardır bu işi yapanlar, tarihçesini bilenler, nereden geldiğimizi biliyoruz. Son geldiğimiz nokta çok büyük plazalarla hizmet vermeye başladık. Girdilerimiz oldukça yüksek. Fakat yakın ve orta dönemde bizim işlerimiz de başka bir yöne doğru evrilecek.
Hı.
Bundan kastım şu, tahminim 10 yıl içerisinde bütün markalar olmasa bile büyük çoğunluğu bizleri teslim noktası olarak, acente olarak şekillendirecekler.
Hı hı.
Bunun örneklerinden birisi Mercedes'in bu yılın başında, 2023'ün başında direkt bu tarafa geçiyor. Yani tüketici arabayı Mercedes-Benz'den alacak, sadece teslim noktası olarak bayi belirleyecek.
Hı.
Siz de o aracı müşteriyi memnun edecek şekilde teslim edeceksiniz.
Hı hı.
Bu şu demek, karlılıklarınız anlamında herhangi bir gelişim yaşamayacağınız gibi gelirleriniz azalacak.
Hı hı.
Belki şöyle bir avantaj olacak, stok olmayacak, arabaya yatıracak ya da otomobil stoğunuz olmayacak.
Hı hı.
Bu da finansman açısından size bir avantaj sağlayacak. Bir başka tehlike ise elektrikli araçların çoğalmasıyla birlikte servis gelirlerimiz azalacak. Servis gelirlerimizin azalmasıyla beraber servis alanlarımıza da bu kadar büyük alanlara ihtiyacımız olmayacak. Showroom alanlarında bu kadar büyük alanlara ihtiyacımız olmayacak. Biz ne yapacağız? Biz mesleğimizi devam ettireceğiz. Burada yapacağımız şey büyük bir ihtimalle Avrupa ve Amerika'da da örneklerini gördüğümüz gibi ikinci el konusunda daha güçlü çalışmaya ve o işi büyütmeye gayret edeceğiz.
Hı hı.
Yakın gelecekte bizi bekleyen demeyeyim, emin olduğumuz şey bu. Ford Transit artık elektrikliye dönüyor. Düşünün artık ticaride de bunlar başladı ve Avrupa'da bu devam ediyor.
Hı hı.
Bizde de hızlı bir şekilde girecek. Çünkü ticari araçlarda da yakıt maliyeti oldukça yüksek olduğu için arabanın maliyetini, sahip olma maliyeti artsa da akaryakıttan dolayı sahip olacak kişiler tercih edeceklerdir elektrikliyi.
Hı hı.
Farklı bir döneme girdik. Zaten gri bir ortamdayız. Buradan gidilecek yol da büyük bir ihtimalle Plazaların küçülmesi olacak belki. Farklı bir dönemde, farklı bir yere doğru evriliyoruz.
Buna şimdiden adapte olmak için hazırlık yapıp, değil mi?
Şart, şart.
Önlemini alıp ona göre yatırımları da ona göre yapıp
Yani bizdeki şu anda temsilcisi olduğum iki marka var. İkisinde de şarj istasyonları ikişer üçer tane oldu.
olmaya başladı.
Şu an boş ama yakın gelecekte bunlar <laughs> evet.
Evet. Yetmeyecektir 2-3 tane.
Bunu göreceğiz, hep birlikte yaşayacağız.
Çok teşekkür ederiz Kubilay Bey.
Ben teşekkür ederim geldiğiniz için. Umarım meslektaşlarımıza bir mesaj da verebildiysem çok mutlu olurum. Hepinize selamlar, saygılar.